Merhaba arkadaşlar, anorganik kimya dersini birlikte işleyeceğiz. Ben Şeref Durmuş. Anorganik kimya dersinde bu haftaki konumuz hidrojen arkadaşlar. Peki neler kazanacağız? Hidrojenin genel özellikleri, elde edilme yöntemleri ve reaksiyonlarını öğreneceğiz. Evet, hidrojen periyodik cetvelin ilk elementi olup birinci periyot 1A grubunda yer almaktadır. H harfiyle sembolize edilir. Evet, hatırladığınız üzere elementler sembollerle, bileşikler formüllerle gösteriliyor. Atomik kütle birimi cinsinden değeri 1'dir. Atomik kütle birimi neydi arkadaşlar? Karbon 12 izotopuna göre atomların kıyaslanıp kütlelerin tayin edilmesiydi. En küçük atom kütle birimine sahip olup nötronu olmayan tek elementtir. Hidrojen evrendeki en basit ve en çok bulunan element olup renksiz, kokusuz, zehirsiz ve havadan 14,4 kez daha hafiftir. Evet arkadaşlar, burada dikkat etmemiz husus, hidrojen evrende bulunan en fazla bulunan element, dünyada en fazla bulunan element ise bir sonraki konumuz oksijendir arkadaşlar. Bu hususa dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca hidrojenin atomun büyük bir kısmı H1 izotopudur. Ancak atmosferin üst katmanında ve güneşte daha çok döteryum ve trityum bulunur. Peki döteryum ve trityum nedir arkadaşlar? Evet, hidrojen bir protona sahip olduğu zaman protinyum, bir proton bir nötrona sahip olduğu zaman döteryum, bir proton iki nötrona sahip olduğu zaman trityum ismini almaktadır. İleriki sunularımızda göreceğiniz üzere döteryum burada H harfi, yalnız kütle numarası 2 olarak görünüyor. Kütle numarasının 2 olmasının sebebi, hatırlayalım arkadaşlar, proton artı nötron sayımız bize kütle numaramızı veriyordu. Trityumda bir proton 2 nötrona sahip olduğu için kütle numarası toplamı 3'ü veriyor arkadaşlar. Döteryum D harfiyle, trityum T harfiyle gösterilebilip sembolize edilebiliyor arkadaşlar. Normal şartlar altında hidrojen diatomik, yani aynı çift elementten meydana geliyor. İki tane anlamında D2 demekti, hatırlayalım. H2 halinde bulunuyor. Aynı zamanda hidrojen molekülü dediğimiz zaman yine H2'yi düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hafifliği nedeniyle diğer daha ağır gazlara göre yer çekimi kuvvetinden kolayca kurtulabiliyor. Bu nedenle dünya atmosferinde hidrojen gaz oranı oldukça düşüktür. Hidrojen atomu ve H2 molekülü uzayda bolca bulunduğu halde dünyada bulunan üretimi ve saflaştırılması oldukça güçtür arkadaşlar. Hidrojen Yakıt pili teknolojisi gibi hidrojenle enerji üretilen yöntemler üzerinde hala çalışmalar devam etmektedir arkadaşlar. Bilimsel çalışmalar. Hidrojenden ne kadar fazla yararlanabiliriz diye bilim insanlarımız bunlarla ilgili çalışmalarını sürdürmektedir. Çünkü evrende en çok bulunan elementimiz hidrojendir. Bütün bunlara rağmen hidrojen dünyada en çok bulunan üçüncü elementtir arkadaşlar. Hidrojen elementinde kaynaklarını düşünecek olursak arkadaşlar, yeryüzünde biliyorsunuz 4'te 3'ü sularla kaplı olduğu için suda oldukça hidrojen var. Buradan düşünebiliriz. Yine petrol ürünleri olan hidrokarbonlar gibi kimyasal bileşiklerin içinde bulunabiliyor arkadaşlar. Hidrojen gazı bazı bakteriler tarafından da üretilebiliyor. Günümüzde metan gazı, doğal gazın büyük bir karışımı olan metan gazı önemi artan bir hidrojen kaynağıdır. Sonuç olarak hidrojen doğada serbest halde bulunmuyor ve bileşikleri halinde bulunuyor arkadaşlar. Evet, hidrojen elde etme yöntemlerini inceleyecek olursak, hidrojen elde etme yöntemlerinden birisi suyun elektrolizi arkadaşlar. Uygun anot katot çözeltisi içinde hidrojen elektrolizi ile hidrojen gazı ve oksijen gazı olarak ayrışabiliyor arkadaşlar. Ticari olarak bu yöntem ekonomik değil. Neden ekonomik değil arkadaşlar? Elektrik maliyeti yüksek olduğu için. Evet, hidrojen gazının diğer reaksiyonlarına bakacak olursak, hidrojen gazı alkali metaller ile berilyum ve magnezyum dışındaki toprak alkali metallerin oda sıcaklığında su ile tepkimesinden meydana gelebiliyor. Evet, şeklimizde inceleyecek olursak potasyumun su ile şiddetli tepkimesini görüyoruz arkadaşlar. Açığa çıkan gazımız hidrojen gazı. Evet, sodyumda olduğu gibi potasyumda da 1A metallerinde bunlar su ile şiddetli patlayıcı tepkime veriyor arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus da kimyasalların bulunduğu alan her zaman suyla söndürülmez arkadaşlar. Gördüğünüz üzere suyla patlayan kimyasallar bile mevcut arkadaşlar. Yine 2A grubundan stronsiyum örneğinde suyun tepkimesini görüyoruz arkadaşlar. Aktif metaller üzerinden kızgın su buharı geçirmekle arkadaşlar. Evet, burada aktif metal olarak demiri düşündüğümüz zaman demirin su buharıyla reaksiyonundan, yani su buharı olarak en basit ifadeyle bunu nasıl anlatabiliriz? Evet, çimentoların içinde, yapıların içinde bulunan inşaat demirinden örnek verebiliriz. Bunların nemlenmesi, su kapması neye sebebiyet veriyor? Demir 4 oksit oluşumuna sebebiyet veriyor ve bu aynı zamanda hidrojen gazı çıkışıyla bu reaksiyon sonlanıyor arkadaşlar. Bunu çinko içinde düşünebiliriz arkadaşlar. Çinko suyla yine tepkime veriyor. Tabii ki bu reaksiyonlar zaman alan reaksiyonlar. Ancak bunlar da birer yöntem. Uygun katalizörlerle bu reaksiyonların hızlandırılmasına düşünülebilir arkadaşlar. Evet, aktif metallerin üzerine asit etkisiyle, gördüğümüz üzere tepkimeleri incelediğimiz zaman hidroklorik asitimiz, yani bizim tuz ruhumuz metallerimizle tepkimelerinden ne açığa çıkıyor arkadaşlar? Hidrojen gazı. Bunlar hep birer hidrojen üretme yöntemleri olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar metallerden bahsederken şunu bahsetmeden geçmeyelim. Bakır, gümüş, altın, civa, platin gibi aktif olmayan ve soyulan metaller asitlerle hidrojen gazı vermiyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Metallerin üzerinden bazik çözelti geçirirsek yine hidrojen gazımız açığa çıkabiliyor. Bunun haricinde metal hidrürümüzü düşünelim. Evet, hidrürler nelerdi? Hidrürler metallerin hidrojen -1 anyon yüküne sahip olduğu bileşiklerde arkadaşlar. Örneğimizde görüldüğü üzere kalsiyum hidroksit. Düzeltiyorum, kalsiyum hidrür. Kalsiyum hidrür suyla tepkime verdiği zaman ne açığa çıkıyor arkadaşlar? Yine tepkimemizde görüldüğü üzere hidrojen gazımız açığa çıkıyor. Bunun haricinde sulu sodyum klorür çözeltisinden, elektrolizden bahsetmiştik yine. Yine hidrojen gazımız açığa çıkabiliyor. Kızgın kok kömürü aynı zamanda su buharı geçirildiği zaman yine hidrojen gazı açığa çıkarılıyor. Hidrojen gazı ve karbon monoksit karışımına ise su gazı deniliyor arkadaşlar. Evet, buraya kadar hidrojenin özelliklerinden, hidrojenin bazı tepkimelerinden bahsettik. Tekrar konumuzu toparlayacak olursak arkadaşlar, hidrojen periyodik cetvelin 1A grubu elementlerinden olup, ilk üyesi olup ametaldir arkadaşlar. Bu grubun kimyasal özelliklerini göstermiyor. 3 tane önemli izotopu vardır arkadaşlar. Protonyum, döteryum ve trityum olmak üzere. Hidrojenin en önemli bileşiği sudur arkadaşlar. Döteryumla oluşan suya ağır su denir. Ağır suyun erime noktası ve kaynama noktası gibi değerleri normal sudan farklıdır arkadaşlar. Renksiz, kokusuz ve tatsız bir gazdır. Erime sıcaklığı eksi 259 derece ve kaynama sıcaklığı eksi 252 derecedir arkadaşlar. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Eksi 252 santigrat derecede bile kaynayan bir yapıdan bahsediyoruz. Bizim için oldukça soğuk olan bu sıcaklık kaynama sıcaklığı olarak geçiyor. İşte kimyanın güzel yanlarından birisi budur. Elementlerin ve bileşiklerin birbirlerinden çok çok farklı özellikleri var. Bizim için soğuk olan onlar için kaynar derece olabiliyor arkadaşlar.
Bu eksi görünce şaşırmayın arkadaşlar. Evet. Suda çok az çözünür. Bilinen en hafif maddedir. Öz kütlesi 0,09 gram bölü litredir. Havadan 14,4 defa daha hafiftir. Hidrojenin molekül ağırlığının ve öz kütlesinin çok küçük olması nedeniyle yayılma hızı yani difüzyon hızı çok fazladır arkadaşlar. Gözenekli çeperlerden kolaylıkla geçer arkadaşlar. Bu o kadar küçük ki arkadaşlar, biz bunu daha önce nerede değindik? Bakterilerin hidrojen gazı üretmesinde değindik arkadaşlar. Burada difüzyon hızının yayılma hızının fazla olmasının sebeplerinden birisi molekül ağırlığı. Molekül ağırlığı az olan hızlı yayılıyor arkadaşlar. Bunu nasıl aklımızda tutabiliriz? Bu şişman olanlar yavaş koşar diye düşündüğümüz zaman hidrojenin hafifliğinden hızlı gideceğini düşünebiliriz. Aklımızda kalması için bir ipucu olarak düşünülebilir. Evet, hidrojen gazı çok aktiftir. Pek çok element ve molekülle bileşikler oluşturur. Hidrojenin metallerle olan bileşiklerine hidrür denir. Hidrür de iyonik yapılı iken hidrürler dışında diğer gruplar elementiyle yaptığı ikili bileşiklerin hepsi kovalent bağlı moleküllerdir arkadaşlar. Kovalent bağ neydi? Güçlü bağlarımızdı değil mi arkadaşlar? Yanıcı bir gazdır. Saf hidrojen soluk mavi bir alevde yanıyor. Hidrojen ve hava karışımı şiddetle patlayabiliyor arkadaşlar. Burada bir hususa dikkat edelim. Evet, uçan balonlar aklımıza geliyor. Havadan hafif olduğu için arkadaşlar. Evet, bilmediğimiz yerden uçan balon almayalım arkadaşlar. Normalde uçan balonların içinde olması gereken helyumdur arkadaşlar. Bunlar sertifikalı gaz tüplerinde çiçekçi gibi bilinen ulaşabileceğimiz yerler vardır. Bilmediğimiz, sokakta tanımadığımız birisinden almayalım. İçinde ne gaz olduğunu bilmiyoruz. Allah muhafaza kötü sonuçlara sebebiyet verebilir. Bu hususa dikkat edelim. Evet, 1 mol hidrojenin yanması sonucu 68,34 kilokalori ısı açığa çıkar ve yaklaşık 1500 derecede sıcaklık oluşur arkadaşlar. Evet, hidrojenle ilgili bir husus daha var. Eskiden hidrojenler zeplin olarak kullanılabiliyordu arkadaşlar. Bunların patlayıcı özelliklerinin vermiş olduğu zararlar dolayısıyla bunlardan şu an günümüzde vazgeçildi arkadaşlar. Peki zeplin olarak kullanıldı mı? Evet, kullanıldı. Birinci Dünya Savaşı'nda da kullanıldı. Yukarıdan aşağı bomba atmada dahi kullanıldı. Bu konuyu da birazcık sizin araştırmanızı istiyorum. Bu konuda da evet, ülkemizde Kapadokya'da balonlar var biliyorsunuz. Kapadokya'da balonlarda hangi gazlar kullanılıyor? Bunu da bir defada siz araştırın arkadaşlar. Bakalım nasıl sonuçlarla karşı karşıya kalacaksınız arkadaşlar.
Evet, hidrojen bileşiklerinde artı bir yüklü değerindedir. Hatırlayalım, artı yüklere biz katyon diyorduk, katyon iyonu. Ancak özel olan metal hidrür bileşiklerinde eksi bir yük değerindedir. Eksi bir yükler ise anyon diye isimlendiriyorduk arkadaşlar. Örneğimize geri dönecek olursak su, amonyak ve metan bileşiklerinde artı bir iken potasyum hidrür, kalsiyum hidrür bileşiklerinde eksi bir yüklüdür arkadaşlar. Hidrojen iyi bir indirgendir. Alkali metal oksitler hariç diğer metal oksitleri indirger arkadaşlar. Buradan da indirgeme özelliğini görüyoruz arkadaşlar. Örneğin bakır 2 oksit reaksiyona baktığımız zaman bakır 2 oksit reaksiyonumuzda ne olmuş arkadaşlar? Evet, onu da hemen görecek olursak bakır artı 2 yüklü, oksijen eksi 2 yüklü, ancak bakır artı 2'den bakır 0 indirgenme reaksiyonu arkadaşlar. Demirden baktığımız zaman demir artı 3 yüklü, demir katısı oluştuğu zaman demirimiz 0 yüklü oluyor arkadaşlar. Son sunumlarıma geldim arkadaşlar. Hidrojenin halojenlerle yapmış olduğu bileşikler asidik karakterdedir arkadaşlar. Örneğin hidroklorür, hidrojen florür, hidrojen bromür veya hidroklorik asit, hidroflorik asit, hidrobromik asit arkadaşlar. Bunlar asit karakterlidir arkadaşlar. Evet. Bir de hidrojen florür bileşiğimizi düşünecek olursak, evet, hidrojenimiz bir elektronu, florumuzun bir elektronuyla ortaklaşa bağ yapıyor arkadaşlar. Elektronlarını birlikte kullanmak suretiyle bu bağımız polar kovalent bağ arkadaşlar. Hidrojen molekülümüz bu kadar arkadaşlar. Genel hatlarıyla bir sonraki dersimiz oksijen ve özellikleri ve reaksiyonlarıyla görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.